Evet arkadaşlar, sabah için kahvaltı yapacağım. Kahvaltıda bir tava böreği yapmayı planlıyorum. Bunun nasıl yapıldığını kısa bir şekilde anlatacağım. Zaten çok pratik bir şey. Malzemeler: maydanoz aldım, yumurta aldım, yufka aldım, yoğurdumuz var. Bir de lorumuz var biraz. Lor, yoğurt, yumurta ve maydanozu harmanlayıp kaba dolduracağız. Sonrasında biraz tuzlayıp yufkanın içine alacağız. Önlü arkalı pişireceğiz. Bu kadar basit. Ben hemen hızlıca size bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Bunları önce bir doğruyoruz. Bunları doğradım. Şimdi burada boş bir kabım var. Bunları hepsini içine alacağım. Bugünkü videolar yemek üzerinden gidecek. Öğleden sonra da Hatay dürüm yapmayı düşünüyorum. Onu da gösteririm nasıl yapılacağını. O da çok güzel olacak bence. Şimdi ben bunları doğradım, koydum böyle içine. Yoğurdu göz kararı koyacağım. Şu kadar koyun vesaire filan demiyorum. Ne kadar fazla yoğurt koyarsanız o kadar güzel oluyor. Bilginiz olsun. Yumurtayı da koyuyorum. Loru da koyacağım. Ayrıyeten tuz katmamın sebebi şu: tuzsuz bir lor aldım. Çünkü bazıları çok fazla tuzlu olabiliyor. Aldığımız markettekiler bazıları çok tuzlu olabiliyor. Ben çok tuzlu sevmiyorum. O yüzden tuzunu kendime göre ayarlamak için tuzsuz aldım. Şimdi göstereyim hemen size nasıl bir şey oldu, nasıl bir şey çıktı ortaya. Şu anda böyle yoğurt miktarı ve lor miktarı bu şekilde. Şimdi bunları harmanlıyorsunuz arkadaşlar. Bakın kıvamı bu. Şöyle yakından göstereyim hatta biraz. Görüyor musunuz? Böyle sulu bir hal aldı. Yani böyle çok katı olmayacak. Bunun sulu olması daha güzel. Yani isteğe göre biraz daha lor ekleyebilirsiniz. Ben daha çok böyle sulu seviyorum. Şimdi bunu hazırladık. Hazırladıktan sonra yapacağımız işlem şu. Bu bir kenarda dursun. Hatta şu bunları kaldıralım. Şimdi geldik olayın önemli kısımlarından bir tanesine. Aldığınız yulaf böyle çabuk parçalanmayacak bir şey olursa güzel olur. Mümkün olduğu kadar parçalamamaya çalışın yani. Bir tanesini aldım. Tavaya seriyorum ben bunu. Şöyle en alt kısmını hafiften böyle katlayabilirsiniz. Maksat alt kısmının da biraz kalın olması. Karıştırdığınız malzemeleri böyle dibine döküyorum. Sonra bunu böyle içine doğru katacağız. Fark ettiyseniz hepsini böyle uçlarını ortada biriktirmeye çalıştım mümkün olduğu kadar. Hemen şimdi tavamı yağlayıp bunu önlü arkalı pişireceğim. Şimdi arkadaşlar yufkanın içini doldurdum gördüğünüz gibi. Şimdi alt tarafını hafif zeytinyağım var burada. Zeytinyağıyla hafiften yağladım. Çok fazla yağ katmanıza gerek yok. Yağladıktan sonra şimdi ön tarafını pişiriyorum. Birazdan çevireceğim. Arka tarafını pişireceğim. Ondan sonra işlem tamamlanmış oluyor yani.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ön yüzü bu şekilde oldu. Bu pişti. Şimdi arka yüzünü de biraz pişireceğim. Birazdan göreceksiniz nasıl şiştiğini. O şiştikçe artık bizim börek işlemimiz tamamlanmış oluyor. İşte sabah bu şekilde benim gibi börek sevenler kendine hemen hızlı bir şekilde böyle bir şey hazırlayabilir. Ya tadı o kadar güzel oluyor ki anlatamam size. Mutlaka denemelisiniz. Öğleden sonra yapacağım Hatay dürüm de çok güzel olacak. Bakalım hangisini daha çok beğeneceksiniz? Hangisinin görüntüsü daha güzel gelecek size? Yorumlarda belirtirsiniz. Karavan yapımı tava böreğimiz hazır. Şimdi ben bunu keseceğim. Bir de bakalım içi nasıl. Biraz bekledim. Soğumasını bekledim biraz. Şimdi içini göstereceğim size. Biraz parçaladım ama şu içine bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel görünmüyor mu? Şimdi bir tadına bakacağım. Yemin ederim o kadar güzel ki. Bunu tatmanız gerekiyor. Ben şimdi afiyetle yiyeceğim bunu. Hakkınızı helal edin. Kahvaltı işini tamamladım. Ee, bugün dediğim gibi bugün genel olarak böyle yemek videosu çekmek istiyorum. Karavanda yemeği nasıl yapıyorum, neler yapıyorum şeklinde bir video olacak. Böreğimiz gayet güzel olmuştu. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Eğer deneyen olursa beğenip beğenmediğini yazsın. Bakalım nasıl bir deneyim olacak onlar için. Benim çok sevdiğim bir şey, çok pratik bir şey. Hemen sabah uyanıp on dakikada hazırlayabileceğiniz bir şey. Yumurta yapmak kadar basit. Kahvaltımızı yaptık. Komşularımız orada oturuyorlar. Birazdan geçeceğim onların yanına. Biraz sohbet ederiz. Çayımızı kahvemizi içeriz. Ondan sonra yavaş yavaş akşam da Hatay dürüm yapacağım. Bakalım karavanın içerisinde ne kadar konforlu yemek yapacağız, neler yapabiliyoruz. Bunları da siz görün istiyorum. İnşallah onu da beğenirsiniz.
İstiyorsan bu baharatlama şeyini de çekilirsin.
Benim elim değil belli.
Yes.
Devam et.
İşte son hali bu arkadaşlar. Tavada da ısıttıktan sonra iki taraflı. İsteğe göre domates de koyarsınız. Ben ilkini domatessiz yaptım ama domates koyunca da ayrı bir güzel oluyor. Böyle afiyetle yiyorsunuz. Gördüğünüz gibi en sonki hali bu şekilde. Şöyle gel istersen yaklaş biraz.
Senin gelişi çekeyim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karavanın içerisinde yemeklerimi bu şekilde yapıyorum. Bazı arkadaşlarımız sorular sormuş. Karavan içerisinde nasıl yemek yapıyorsun? Ev konforunda oluyor mu? Yemek yaparken hangi konularda zorlanıyorsun? Ben de bu arkadaşlarımıza cevap verebilmek adına karavanın içerisinde nasıl yemek yapıyorum konu başlığıyla bir video hazırladım. Özellikle biraz farklı şeyler tercih ettim ki e, karavanın içerisinde aslında yapabildiğiniz şeylerin gerçekten ev konforunda olduğunu söyleyebilmek için yaptım bunları. Sadece şöyle arkadaşlar, gerçekten ev konforunda net bir şekilde yemek yapabiliyorsunuz ama sadece mutfak alanı biraz küçük. Bulaşıkları yıkamak biraz zor geldi bana. Onun dışında yaptığım yemekleri ev konforunda yapabiliyorum diyebilirim net bir şekilde. Umarım sizin için hem faydalı hem keyifli bir video olmuş olur. Videonun içerisinde özellikle bu yemekleri nasıl yaptığımı gösterdim. Çünkü belki siz de bu tarz şeyler arıyorsunuzdur. Siz de böyle şeyleri yapıp yemeyi seviyorsunuzdur. Eğer bu yaptığım şeyleri deneyip tadını beğenirseniz mutlaka yorum yapın. Sizin geri dönüşlerinizi gerçekten çok merak ediyorum. Bakalım beğenecek misiniz? Emek veriyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama umarım sizin için faydalı ve güzel bir video olmuş olur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kanalımıza abone olarak videoları beğenip yorum yaparak siz de bana destek olmuş olursunuz. Bir videonun daha sonuna geldik. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.